Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böğürtlenli cupcake'ler hazırladım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Sözü daha fazla uzatmadan cupcake'lerimin yapım aşamasına geçiyorum. Kekim için kasenin içerisine şöyle 2 tane yumurta alıyorum. Kullanmış olduğum yumurtalar orta boy ve oda ısısında. Şöyle bir çay bardağı şeker ekliyorum. Mikserimle yumurtalarımın rengi açılana kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekeri çırptım. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu ve rengi beyaza dönüştü. Şimdi içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağı süt. Bütün malzemelerim oda ısısında. Kekinizi hazırlamaya başlamadan önce malzemelerinizi dolaptan dışarıya çıkarın. Şimdi 1,5 su bardağı un, 1 paket vanilya ve yarım paket kabartma tozunu ekleyip karıştırıyorum. Son olarak içerisine böğürtlen reçeli ekleyeceğim. Şöyle 2 yemek kaşığı reçel ekliyorum. Bunları da karıştırıyorum. Hazırladığım kek harcını kalıplara boşaltıyorum. Böyle ağzına kadar doldurmayın kalıplarınızı. Yarım şekilde bırakın ki kabardığı zaman taşmasın. Kek harcım bitene kadar böyle minik cupcake kapsüllerine paylaştıracağım. Hazırlamış olduğum kekleri önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişiriyorum. Pişme süresi fırına göre değişebilir. O yüzden kontrol ederek pişirin.
Keklerim güzelce soğudu. Üzerleri için krema hazırladım. Kremayı da söyleyeyim nasıl hazırladığımı anlatayım size. Zaten çok pratik. 2 poşet krem şantinin içerisine 1 su bardağından bir parmak eksik soğuk süt ekledim. Ve 2 dolu yemek kaşığı böğürtlen reçeli ekledim. Ama kullanmış olduğunuz reçelin markasına, yoğunluğuna göre miktar değişebilir. O yüzden siz istediğiniz rengi, lezzeti, kıvamı yakalayana kadar reçel ilavesi yapabilirsiniz. Şöyle bir krema torbasının içerisine yerleştirdim. Uç kısmına da böyle bir tane duyu taktım. Bu şekilde üzerlerini süslüyorum. Cupcake'lerimiz hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Videonun sonuna ve açıklama kısmına farklı kek tariflerini ekliyorum. İsterseniz bakabilirsiniz.